Evet, bir puanlamaya daha geldik hanımlar, tahtalar önlerinizde. Buyurun puanlarınızı yazın, hadi bakalım. Evet, herkes puanlarını verdi. Sevinç ablacığım buyur çevir puanlarını. Kaç puan verdin?
Benim puanım 3.
3 puan geldi. İndirebilirsin tahtanı. Evet. Sevinç abladan 3 bekliyor muydun?
Beklemiyordum. Beklemiyordum.
Çorbana, ana yemeğine, tatlına.
Evet, 3 puan verdi Sevinç Hanım. Peki Berna Hanım buyurun.
Benim Esma Hanım'a puanım 3.
3 puan da Berna Hanım'dan geldi. İndirebilirsiniz. Evet. Neşe Hanım buyurun siz çevirin puanınızı.
Esma Hanım'a benim de 3 puanım var.
3 puan da Neşe'den geldi. Evet. Esma 3'ler geliyor takır takır. Ne diyorsun?
Hak etmediğimi düşünüyorum.
Kaç puan bekliyordun rakiplerinden?
Yani sadece bir börekle ara sıcağım hani sıkıntılıydı. Onu da kendim zaten kabul ettim. Ama çorbam olsun, pilavım olsun, ana yemeğim olsun, tatlım olsun ve zahmetli şeylerdi.
Ben açıklamasını yapabilirim.
Onlara verdik zaten.
Ve gerçekten size şu kadarını söyleyeyim. O profiterolün hamuru gerçekten 2 saat içinde böyle takip edilecek bir hamurdu. O çorbayı karıştırmak zaten zahmetliydi. Hani ben zahmetsiz bir şey yapsaydım şu anda gerçekten de kabulümdü. Ama bilmiyorum. Sizin de menünüzü göreceğim. Sizinkini gördüm. Bakın Neşe Hanım'ın da menüsünü gördüm. Ama yani bilmiyorum. O profiterol ya. Profiterol kolay kolay herkesin yapamadığı bir şey. Ezbere yapılacak bir tatlı da değil o.
Bu masadaki kimse beceremez mi onu?
Döndüm dolaştım. Hayır döndüm dolaştım. Işıkla baktım.
Ama ben size açıklamasını yapabileceğim puanı verdim.
Hayır ışıkla da baktım. Bakın.
Bakın ben cidden size açıklamasını yapabileceğim. Çorbanızı beğendim, 1 puan verdim. <clears throat> Ana yemeğinizi beğendim. Pilavınız için söyledim. Pirinçler kırılmış. Herkes beğendi ama benim tabağım gerçekten pirinçler kırılmıştı. Hatta gösterdim size, çatalın ucuyla gösterdim. Birbirine yapışmıştı bir kısmı. Onu da söyledim. 2. Tatlınızı çok beğendim. 3. Ciddi anlamda pilavınızı da beğenseydim 4 verirdim.
Peki. Evet, son puan Nimet Hanım'dan. Hadi bakalım Nimet Hanım kaç puan verdiniz?
3. 3.
3 de Nimet'ten geldi. Toplamda 12 puana ulaştı Esma Hanım. Tekrardan eline koluna sağlık. Bugün mutfakta da çok neşeliydin. Hiç modun düşmedi. Gayet güzel ilerledik. Misafirperverliğin de güzeldi. Hiç kimseye karşı sert çıkmadın.
Yok.
Yorumları alttan aldın.
Ben size de söylemiştim. Yani ne kadar Hani böyle kendim hatalarım varsa da söylerim. Ama misafirlere saygısızlık yapmak bana göre değil.
Doğruya doğru, yanlışa yanlış.
Öyle de bir yapım yok.
Peki toplamda 12 puan ulaştı Esma Hanım.
Hepinizin de ayağına sağlık.
Sizin de ellerinize sağlık.
Hazırsanız yarının hamaratı kim olacak? Nereye gideceğiz? Neler yaşanacak merak ediyorsanız küre gelsin efendim. Berna Hanımcığım sizden ricam. Çok teşekkür ederim. Evet. Hazır mıyız? Yarının hamaratı. Yarının hamaratı. Yeşil olsun efendim. Bakalım kimin evine gidiyoruz? Bugün kim eleştiri yaptı da yarın bakalım neler yapacak. Yarının hamaratı Berna Hanım oluyor efendim. Haydi bakalım, Berna bu gece daha yatamaz. Tamam, Berna'ya sabahlar olamaz bugün. Berna ne hissediyorsun?
Hadi bakalım. Heyecanlandım, sanki yarışmaya yeni katılmış gibi hissediyorum kendimi.
Öyle gibi zaten halin biraz da ama eminim kendi gününde daha rahat olacaksın.
Öyle gibi.
Çünkü yarışmacılar kendi evlerinde daha rahat oluyorlar.
İnşallah.
Kendi evin, kendi malzemen, kendi yemeklerin. Yarın ben inanıyorum sen bomba gibi geleceksin. Çünkü ben çok sessiz yarışmacıdan çok büyük performanslar gördüm. Çok konuşanların da fos çıktıklarını da gördüm bazıların. O yüzden ben senden ümitliyim. Hadi bakalım. Yarın ne olacak?
Hadi bakalım.
Hep birlikte görelim. Ben de merak ediyorum. Şimdi puan vermek üzere gidiyorum. Hepinize hayırlı akşamlar. Yarın görüşürüz.
Yarın itibariyle benim menümün üstünde çıkan bir menü görürsem kesinlikle haklarını veririm. Ama ben onlar gibi yiyip yiyip çok güzel yorum yapıp yapıp düşük puan vermeyeceğim. O benim karakterimde yok.